ki ah senin kadar duyarsız ve kalpsiz ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz Hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye Hangi lafım dokundu sana öyle inceden inceye hangi? Hangi otobüs söyle, hangi uçak, hangi tren? Seni benden götüren, beni bir kuş gibi öttüren. Hangi kırılası eller dolanır şimdi, kırılası belinde? Hangi rüzgar şarkı söyler, o ay tanrıçası teninde? Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel ütopyamızı? Hangi boş boğazlara deşifre ettin En mahrem sırlarımızı Hangi cama kafa atsam Hangi kapıyı omuzlayıp kırsam Hangi meyhanede deldenip Hangi masaları dağıtsam Ben de bu sersem başımı Karakolun duvarlarına vursam Kendimi caddeye atıp Arabaların altına savursam Hangi tercih Hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürür. Hangi şekil öldürmez de ömür boyu süründürür. Kayıp ilanımı versen, şehir şehir dolaşmak yerine ödül mü koysan, ölü veya diri seni bulup getirene. Hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durmadan zonklasın? Hangi? cam kesiği var ki böyle musluk gibi içime damlasın. Hiç sanma, hasta kalbim bunu bir süre daha kaldıramaz. Ferişta olsa böyle eli kolu bağlayıp bekleyip duramaz. Hangi mübarek dua, hangi evliya tesir eder seni döndürmeye? Hangi aptal mazeret iddia eder Ateşimi söndürmeye Olur mu be Olur mu Olur mu be Olur mu Bu da benim gibi Adama yapılır mı Aşk dediğin mendil mi Vuruşturup bir kenara atılır mı Vefa bu kadar basit mi Alınır mı satılır mı? Hangi hırsız çaldı seni yırtık cebinden? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden? Hangi uğursuz hamal taşıdı valizini? Hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izlerini? Hangi yaldızlı otel çarşaf serip arındırdı? Hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı? Hangi şarlatan imaj böyle çabuk ilgini çekti. Hangi pembe vaatler o saf kalbini cezbetti. Dağ gibi adamı eze eze. Hangi anası tipli parlak çömeze, hangi alemde kakan ettin meze, hangi yamyamlara yedirdin o masum rüyamızı, hangi mağluplar çiğnedi el değmemiş sevdamızı, Hangi bıçak keser şimdi benim biriken ıncımı? Hangi mermi dağıtır insanlara olan inancımı? Hangi bekçi, hangi polis? Artık zapt eder beni. Ve hangi su bağışlatır? Hangi musalla temizler seni?